Reform bağırmaz, dayatmaz, ikna eder. Bundan çeyrek asır önceydi. Stephen Covey'i dinliyordum. Türkiye'ye gelmiş ve bize Mevlana'dan, Yunus'tan alıntılarla etkili insanların yedi alışkanlığını anlatıyordu. Çoğu patron olan dinleyicilere bağırarak yönetmeye dair söyledikleri hala kulaklarımda. Şöyle diyordu: endüstri devrinden kalma kontrol mekanizmalarına sahip olanlar bağırarak yönetir. Doğruydu, dijital çağa geldik ama bazı yöneticiler hala bağırıp duruyor. Çalışanlarına bağırarak, görüşlerini onlara dayatarak kontrol peşinde ve güçlerini bu yoldan kanıtlama gayretindeler. İşe yarıyor mu? Belki çok az ama kısa süreli. Sadece stresli, kaotik ve kurumsal olmayan ortamlar oluşturuyorlar. Peki reform kelimesinin bağırmakla, dayatmakla ne ilgisi olabilir? Reform köklü dönüşüm talebidir. Eğer reform kalplerde karşılık bulmazsa işe yaramaz. Geniş kabul ve katılım gerektirir. Bağırarak, dayatarak reform yapamadığın gibi elindekilerden de olursun, mevcutu da deforme edersin. İkna reformun ab-ı hayatıdır. Reformun benimsenmesi ancak bu sayede sağlanır. Misal hukuk, demokrasi ve ekonomi. Her biri reform sözü verilmiş temel sorun alanlarımız. Burada toplumun tüm kesimleriyle diyaloğa geçmeden, talepleri dinlemeden yola çıkarsan başarısız olursun. Reform taleplerini öğrenmenin yolu da öncelikle bağırmamaktan geçer. Azarlamadan, sözünü yüksek sesle dayatmamaktan geçer. Elini sıkmadığın kişi sırtını sıvazlayamaz ki. Sıkılı yumrukla el sıkışamaz. Eğer sözü verildiği gibi Türkiye reform sürecine girdiyse ortada dinlenecek çok fazla insan, ikna edilecek yığınca kesim ve mutabakatla eli sıkılacak yığınca el var demektir. Biliriz ki bağırarak ikna edemez, dayatarak mutabakat sağlayamaz ve yumruğun sıkılı iken anlaşamaz, el sıkışamaz. Ancak kavga eder durursun. Reform için iletişim yöntemi önerim budur.